Bütün bir yıl boyunca çalıştınız. Artık emeklerinizin karşılığını alma vakti. Stres yapmanıza gerek yok. Rahat olun. Gireceğiniz sınavda hepinize başarılar dilerim.
Sevgili öğrencilerimiz, uzun gecelerin, uykusuz sabahların, peşini bırakmadığı zamanlara inat, dik duruşunla kazandığın başarıların daim olsun.
Üşenme, vazgeçme, erteleme. Çünkü başarı ben başaracağım diyenlerindir. Başarılar diliyorum çocuklar.
İstemek başarmanın yarısıdır. Eğer istiyorsanız başarabilirsiniz.
Güçlükler başarının değerini artıran süslerdir. Sınavın da yalnızca bu süslerden biri olduğunu unutma.
Hayatta önce farkı yaratırsın, sonra fark yaratırsın.
Arkadaşlar, biliyorsunuz ki başarıya giden yol çok zahmetli ve çetrefilli. Hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. İşte şimdi emeklerinizin karşılığını almanın tam zamanı.
Coğrafyanızın esiri olmayın. Kendi haritanızı çizin ve ilerleyin.
Hak ettiğin tüm güzellikler hayatın boyunca bir adım ötende olsun. O adımı atmanın tam zamanı.
Kazanacağının sadece bir okul olduğunu düşünme. Bir okulun yanında koskoca bir hayat kazanacaksın.
Kendine en iyisi olduğunu her zaman hatırlat ve hedeflerine doğru yürü. Başarının anahtarı sensin.
Bu ailedeysen ayrıcalıklı olduğunu fark et ve fark yarat.
Meydan okumalarına sınır koyma, sınırlarına meydan oku. Şimdi sıra sende.
Eğer bir şeyin hayalini kurabiliyorsanız onu yapmayı başarırsınız.
Unutma, sınav sonucu ne olursa olsun sen çok değerlisin.
Hayat, iyikilerle keşkeler arasında uzun bir yolculuktur. İyikilerinizin çok olması dileğiyle.
Başarı yolunda size en büyük katkının kendinize olan güveniniz olduğunu unutmayın.
Kat edilmesi gereken uzun yollar, zahmetli dönemeçler, zafere giden yolun olmazsa olmazlarıdır. Ve siz bu yolun sonunda güneş gibi parlayacaksınız. Sınavda hepinize başarılar.
Gençler, önemli bir maratonun sonuna geldiniz. Sizler bizim geleceğimizsiniz ve sizlere çok güveniyoruz. Sınavda başarılar diliyorum.
Her şey güzel olacak gençler. Asla pes etmeyin. Kalbimiz sizinle.
Sevgili öğrenciler, inancınızı ve kararlılığınızı asla kaybetmeyin. Unutmayın, yeteri kadar nedeniniz varsa her şeyi başarabilirsiniz.
Geleceğin öğretmenleri, doktorları, mühendisleri, hukukçuları ve müdürlerine yarınki sınavda BKM ailesi olarak başarılar dileriz. Sıra sizde çocuklar.